Bir güneş gökyüzünde parlıyor. Bir elma dallarda sallanıyor. İki kuş birlikte uçuyor. İki balık suda yüzüyor. Üç küçük kedi oyun oynuyor. Üç çiçek bahçede açıyor. Dört tane araba yolda gidiyor. Dört köpek parkta koşuyor. Beş balon gökyüzüne uçuyor. Beş yıldız gece parlıyor. Altı kitap rafta duruyor. Altı çocuk parkta gülüyor. Yedi kalem masada dizili. Yedi çilek tabağında dizi. Sekiz ayıcık oyun oynuyor. Sekiz kelebek çiçeklere konuyor. Dokuz yaprak rüzgarda uçuşuyor. Dokuz bebek uykuya dalıyor. On kalem kutuda sıralı. On parmak ellerimizde neşeli.